Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu Nerf silahını tanıtacağım. Bu Nerf silahında dört tane dört tane yedek mermi yuvası, bir tane de normal mermi yuvası bulunur. Bu gördüğünüz yer lazeri. Böyle lazeri var. Bu kutuyu al, almanız için Trendyol'dan başvurabilirsiniz. İçinden on, on adet mermi çıkıyor. Buradan çekip şuraya mermi koyup lazerini açabilir ve atabilirsiniz. Lazeri böyle böyle bir şey. Evet. Şimdi size uzaklıktan nasıl atabildiğini göstereceğim. Çok uzağa gideceğim. Hayır. Şurada dur. Çektik. Lazerini açtık. Ve gitmesini istediğimiz noktaya tutacağız. Ben ben şöyle küçük yastıkları ben şuraya hedef alıyorum. E, gören, görebiliyor musunuz? Ve bırakıyorsunuz. Bu şekilde olabilir. Ama e, lazeri üstte olduğu için azıcık farklar olabil- olabilir. Bunu unutmayın. Bir de lazerini korumak amaçlı veya kendiniz alışırsınız yapmak amaçlı çıkarabilirsiniz. Böyle kalıyor. Ama yine aynı atış mesafesi. Ve çok güçlü atıyor. Arkadaşlar çok böyle bayağı güçlü atıyor. Yukarı çık atarsanız eğer aşağıdan binada oturuyorsunuz beşinci kata kadar çıkabiliyor. Test ettik. Şimdi. Heh. Yeni bir video video görüşmek üzere. Bay bay.